Evet, merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün üç yüz değil dört yüz yetmiş ikinci gün. Tekrardan su içiyoruz. Az daha doğru söylüyordum. Az daha doğru söylüyordum. Gördüğünüz gibi ilerleme var. Günleri artık karıştırmamaya başlıyorum. Falan. Yarın yine karıştıracağım. Anyways. Ne haber, nasılsınız? Gününüz, gününüz nasıl geçti? Kusura bakmayın, konuşamıyorum. Konuşurken karıştırıyorum. Çünkü çok heyecanlıyım. Niye mi? Hiçbir sebebi yok. Ben gereksiz yere heyecanlanan ve heyecanlandığı zaman genelde bir sebebi olmayan birisiyim. Ha, bir sebebi varsa da büyük ihtimalle zaten hevesim kursağımda kalır. O heyecan yaptığım şey gerçekleşmez. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben çok şanssızımdır. Ama konumuz bu değil. Nasılsınız? Gününüz nasıl geçti? Umarım güzel geçmiştir. Benimki gayet yoğundu, gayet yorucuydu. God damn bro, bayağı iyiydi. Güzeldi. Cumartesiden bekleyeceğiniz tarzda bir gündü. Aynen cumartesi gibiydi. Saçım falan biraz dağınık. Biraz değil, bayağı dağınık. Kusura bakmayın. <laughs> Yarın görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.